Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bildiğiniz gibi uzun zamandır video paylaşamıyorum ve bugün buraya videoyu çekmeye gelmeden hemen önce sabaha karşı çok güzel bir yağmur yağdı ve şu anda burada harika bir toprak kokusu var, inanamazsınız. Keşke sizler de burada olup bu kokuyu alabilseniz. Fazla uzatmadan videonun konusuna geçmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu aslında benim çok uzun zamandır yapmak istediğim bir e, video. E, bu videonun konusu piyasadaki en ucuz el yapımı bushcraft bıçağı. Bakalım bu bıçak bizim beklentilerimizi gerçekten karşılayacak kadar iyi bir bıçak mı? İzlemeye devam edin. Öncelikle kısaca böyle bir videoyu neden yapmak istediğimi açıklayacağım size bıçağı incelemeye geçmeden önce. Şimdi birçok insan bana çeşitli yerlerden bulduğu linkleri göndererek bu bıçak hakkında ne düşünüyorsun diye soruyorlar. Gerek Instagram gerekse YouTube üzerinden. Şimdi bunları incelediğimde genel itibariyle el yapımı bıçaklar, yerel ustaların yaptığı bıçaklar, işte Facebook'ta veya Instagram üzerinden e, satılan ürünler olduğunu gördüm ve ben de sizler için e, belli kriterlere bağlı kalarak e, mümkün olduğunca ucuz bir bıçak bulup bunun hakkında hiçbir fikrim olmadan internet üzerinden sipariş verip geleni inceleme e, ihtiyacı duydum. E, neydi bu kriterler? Birincisi güvenilir bir satış platformunda olmasını e, tercih ettim. Güvenilir bir satış platformundan kastım ne? Yani öyle Facebook üzerinde veya Instagram üzerinde e, kişiyle iletişime geçip e, bir bıçak sipariş etmek değil, e, kredi kartıyla satın alabileceğim e, ve e, nihai itibariyle ürünün elime ulaşıp ulaşmayacağı konusunda güven kazanmış e, bazı platformları e, denedim. Ne vardı bunun içinde? İşte Amazon vardı, hepsi burada, e, sahibinden N on bir, e, gitti gidiyor, e, Avfoni vesaire gibi e, siteler üzerinden araştırmalar yaptım. Çünkü bunların hepsinden daha önce e, alışverişler yaptım ve doğal olarak bunların güvenilir olduğuna emindim. Ee, işte bu şekilde bir araştırma başlattım. İkinci olarak da bıçağı seçerken e, samimi konuşmak gerekirse bu bulabileceğiniz en ucuz bushcraft bıçağı değil. E, bu bulabileceğiniz en ucuz Türkiye'de yapılmış el yapımı e, bıçak. Çünkü bugün e, Solonac Ska doksan yüz on liraya satılıyor. Bu bıçağın değeri ise yüz otuz lira, tam olarak yirmi, yüz yirmi dokuz doksan e, gibi bir fiyatı var internet üzerinde. E, ben bu bıçağı N on bir üzerinde buldum. En uygun fiyatlı bulabildiğim yer e, orasıydı. İkinci olarak e, biraz evvel de söylediğim gibi Bıçağın e, el yapımı olması, Türkiye'de yapılmış olması e, önemliydi benim için. Ve bushcraft veya doğada hayatta kalma gibi aktiviteler için uygun bir geometriye, yapıya sahip olması kriterlerine e, özen gösterdim. Nedir bunlar? İşte e, ağız yapısı, e, sırt yapısı, bunun dışında uzunluğu, e, kullanılan çelik e, gibi şeylere dikkat ederek e, bu bıçağı seçmeye çalıştım. Şimdi bıçağın öncelikle teknik özellikleri hakkında size bilgi vereyim. Arkasından da her zaman yaptığımız gibi testlere geçeceğiz ve en sonunda da size bu bıçak hakkında neler düşündüğümü ileteceğim. Öncelikle bıçağımızın çeliği kırk bir on altı paslanmaz çelik. Daha önce de biliyorsunuz farklı markalardan, Hüdai'den, Cold Steel'den kırk bir on altı çelikler denedik. Çok da fena değildi. Benim çok tercihim değil paslanmaz çelik ama nihai itibariyle iş görüyordu. Özellikle Cold Steel'in kırk bir on altı Pendleton Light Hunter'ı gayet iyi bir bıçaktı bence. dört milimetre et kalınlığı var. Onun dışında yaklaşık üç santimetre eni var bu bıçağın. Yaklaşık diyorum, tam olarak üç santimetre değil çünkü. on santimetre keskin ağzı var. Yaklaşık namlu uzunluğu tam olarak on buçuk gibi düşünebilirsiniz. Ben sadece keskin ağzını ölçerek söylüyorum bunu. Toplam olarak da yani burundan bu arkada görmüş olduğunuz çıkıntı kısma kadar yirmi iki santimetrelik bir e, uzunluğu var. Ve e, kabzanın kalınlığı ise tam olarak iki santimetre. E, böyle baktığımızda bu bıçak oldukça ideal boyutlara e, ve yapıya sahip gibi görünüyor. Kılıç ağız tabir edilen bir yapıya sahip, yani e, taşlaması yarıya kadar e, geliyor bıçağın. Aynı zamanda da tabii ki keskin ikinci bir e, ağız açısı var. E, keskinliği vermek için yapılan, ağzı yapmak için yapılan ikinci bir açısı var. Açının ne olduğu belirtilmiş durumda değil tabii ki e, şeyde. E, şimdi hep beraber test edelim bakalım bu bıçak gerçekten işe yarar bir bıçak mı?
Gördüğünüz gibi testlerimizi yaptık. Ee, bu bıçak kargodan ilk geldiğinde biraz inceleyip e, bir kanıya varmıştım aslında bu bıçakla ilgili ama videonun başında bundan bahsetmek istemedim. Çünkü bir ön yargıyla yaklaşmak istemedim. Bugün bu bıçağı ilk defa test ettim bu videoyu çekerken ee, ve doğruyu söylemek gerekirse sanırım verdiğimiz parayı hak ediyor e, bıçak. Yani yüz otuz liralık bir e, ücreti var ve yüz otuz lirayı hak eden bir bıçak. Şimdi o ilk e, izlenimimden bahsetmek istiyorum size. Birkaç tane detay e, paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, tabiri caizse rezalet bir e, kılıfı var bıçağın. E, kesinlikle e, satış yapılan fotoğraflarda gösterilen kılıf değil bu. Ee, ve e, çok kötü, e, yani durumu çok kötü bir e, deriden yapılmış. Ee, onun dışında işçiliği gerçekten çok çok kötü. Ee, yani düzgün kesimler yok. Ee, bir makine dikişi var ki çok düzgün olduğunu söyleyemeyiz. Bu derinin üstünde bir sürü çatlak var. Ee, oldukça kötü durumda bir e, deri kılıfı. Ee, ve işte farklı iki deri kullanılmış, e, düzgün kesilmemiş bu deriler alelade perçinle birbirine tutturulmuş bu gördüğünüz parçalar. Kemer halkası, e, ondan sonra bu kilit mekanizması alelade perçinlerle birbirine tutturulmuş. E, gerçekten çok kötü. E, arada bıçağın dikişi kesmemesi için e, kullanılan deri parçası bunun için uygun bir deri parçası değil, yumuşak işlenmiş bir e, deri parçası var burada. Fotoğraflarda daha rahat e, görebilirsiniz. E, kılıfın dışı boyanmış, e, Bir şekilde boyanmış işin açıkçası. E, felaket. İçinde herhangi bir e, renklendirme yok. E, belki de işlenmiş bir deriyi aldılar, e, kullandılar. Bunun dışında kılıfın tasarımına bakarsak, yani kullanışlığına bakarsak, e, beldeki yüksekliği falan öyle çok kötü değil. Biraz daha alçak olabilirdi. Özellikle bıçağın sonundaki bu e, çıkıntı çekiç e, kısmı, e, kırıcı kısım e, dışarıda çok fazla kaldığından dolayı biraz daha kılıf aş- aşağıda alçakta durursa belinizde, böylece çok fazla hareket esnasında sizi bu e, kısım rahatsız etmez diye düşünüyorum ama onun dışında bıçağı çekmek, çıkartmak, geri takmak anlamında e, beldeki yüksekliğinde çok büyük bir problem e, görmüyorum. Ama gerçekten e, kılıfın kendisi bir defa başlı başına ciddi bir problem. E, bıçağa gelelim. Bıçak, uh, nereden başlasam bilemiyorum işin açıkçası. Çünkü e, gerçek anlamda çok kötü bir işçiliği var ve bu işçiliği zaten paketten çıkar çıkmaz görebiliyorsunuz aslında ama e, dediğim gibi bunu videonun başında söyleyip de çok fazla ön yargılı davranmak istemedim e, bıçağa karşı. E, detay fotoğraflarını da paylaşacağım. Önce kabzadan başlayalım. Kabzanın bir mesela arka kısmındaki e, düzgün bir perdahlama yok. E, kötü görünüyor e, ve eşit değil e, yapılan perdahlama bu noktada. E, şu noktada bakın e, bir yamukluk var. E, gene düzgün bir el işçiliği değil. E, yine bunun fotoğraflarda daha rahat e, görebilirsiniz ve üst kısımda her iki tarafta eşit değil. Birbirinden çok e, ciddi farkı var ve e, özellikle şu açıdan baktığınızda e, bıçağa bir taraf aşağıda bir taraf yukarıda böyle bir acayip bir e, özensizlik var işin açıkçası e, üretimde. E, bunun dışında işte çatlaklar, zımpara izleri vesaire falan fişman e, var bıçağın kabzasında. Aynı zamanda bıçağın internetteki fotoğraflarında bu pimler pirinç, düzgün pimler olarak e, görünüyordu. Fakat bu, gelen bıçağa baktığımda, şu anda elimdeki bıçağa baktığımda bunların düzgün pimler olmadığını görüyorum. Kaldı ki yuvarlak bile değiller. Yani sanki bir çiviyi oraya koyup ondan sonra da kesmiş gibi bir e, şey var. Gerçekten çivi olabilir bu arada bu. Yani düzgün bir e, pim değil bunlar. E, <laughs> yani belki çivi bile olmayabilir. Çiviler bile daha düzgün e, yuvarlak şekle sahiptir diye düşünüyorum ama e, pim değil, yani bir bıçak pimi e, değil bu kullanılan pimler.
Ee, bıçağın işçiliğine e, bakarsak gene bıçağın farklı yerlerinde e, kalmaması gereken zımpara izleri var. E, eşit açıda açılmamış iki tane ağız var. Bir, e, öncelikle ilk e, taşlama açısı, yani bu gördüğünüz büyük taşlama açısı e, bıçağın her iki tarafında da eşit değil. Daha da kötüsü e, ağız açısı da, yani keskin ağız açısı da bıçağın her iki tarafında da eşit değil. E, bu da tabii görsel olarak bir e, şey yaratmakla beraber işlevsel olarak da aslında çok kullanışlı değil. Bileme açısını düzeltmeniz mümkün bir noktada. Ancak bu ilk taşlama açısını, yani büyük e, ağzı e, pek de düzeltmeniz mümkün değil. Özellikle yani standart bir kullanıcının evde alıp da daha önce hiç bıçak yapmamış birinin e, bu açıyı düzeltmesi çok da mümkün değil. Bir de e, neden para verdiğiniz bir şeyde bunu düzeltmek zorunda kalasınız? E, eğer bunu yapabiliyorsanız kendiniz lama alırsınız ve gider evde bıçağınızı kendiniz yaparsınız istediğiniz gibi. Bence çok daha iyi. Bunun dışında yine bıçağın uç kısmında gereksiz zımpara izleri, yani bileme esnasında veya ağız açımı esnasında e, bu serbest el e, makineyle, makineyi kullanırken, serbest el kullanırken kaçırmış bunu yapan usta belli ki e, ve çok da onu düzeltme veya e, düzgün bir şey yapma ihtiyacı olmayarak bu şekilde şey yapmış. Demiş ki nasıl olsa yani biz bunu e, piyasadaki en ucuz bıçak olarak satacağız. Böyle bir iddiaları yok gerçi ama e, şu anda <laughs> benim bulabildiğim piyasadaki en ucuz bıçak bu. E, ve demiş ki yani zaten bu fiyata satacağız bunu, çok da önemi yok. E, onun için çok da uğraşmamış e, üstünde. E, yani çok ciddi anlamda kötü bir işçilik var. E, bir başka gözüme çarpan nokta şuradaki e, bileme noktası. Bu e, bıçağın daha rahat bilenebilmesi için burada ufak bir delik bırakılır. Bu delik genelde e, yuvarlak şeklinde e, bırakılır. Hemen hemen bütün bıçaklarda vardır bu. E, fakat burada e, üçgen şeklinde açmışlar. O da düzgün değil zaten. Yani düzgün bir üçgen de değil. Neden üçgen şeklinde açıldığını da doğruyu söylemek gerekiyorsa bilmiyorum. Aynı zamanda da bazı bıçaklarda özellikle yaparlar. Bu ağız böyle bir S çizer e, şekilde gelir. Bunda o da var ama çok hafif bir şekilde var. Yani belirgin bir şekilde yok. Yani bunu özellikle yaptıklarında belirgin bir şekilde yaparlar ki mesela Kurki gibi bıçaklarda bunun bir kullanım amacı da vardır nihai itibariyle. Ancak buradaki bu S şeklinin ben doğruyu söylemek gerekirse Yanlışlıkla yapıldığını düşünüyorum. E, neden bahsediyorum bundan? Çünkü bu bilemenizi, rahat bilemenizi etkileyen bir e, etmen olacaktır. Yani bıçağı düzgün bir açıyla düz bir şekilde taşa sürttüğünüzde e, her tarafı farklı bilenecektir. Yani ağzının bu kısmı farklı, çıkıntılı olan kısmı farklı, baş kısmı, e, burun kısmı farklı olarak e, bilenecektir. E, onun için de çok düzgün bir e, şey olduğunu düşünmüyorum. E, bunun büyük bir ihtimal yanlışlıkla yaptıkları bir şey olduğunu düşünüyorum. Pekala, e, bu kadar kritiğini yaptıktan sonra biraz da test sonuçlarına e, değineyim istiyorum. İşin açıkçası test sonuçları benim beklediğim kadar da kötü değil. E, odun yarma konusunda çok başarılı değil ama e, yine de bir şekilde işi yapıyor. Bu arada bugün kullandığım bütün odunlar çam ağacı, yani yumuşak ağaçlar. Zorlayıcı bir test olduğunu düşünmüyorum herhangi bir e, bıçak için. Bunu da fazla zorlamadım yani. E, buna rağmen odun yarma konusunda çok da başarılı olduğunu düşünmüyorum. Aslında geometrisi itibariyle başarılı olması lazım. Başta söylemiştim size, kılıç e, tabir edilen, kılıç tarzı tabir edilen bir yapıya sahip. E, ve yaklaşık bir buçuk santimden sonra bıçak tekrar kendi et kalınlığını olan dört milimetreye geri döndüğü için bıçak ilk saplandıktan sonra bir buçuk santimden sonra o dört milimetreye geri dönüyor ve bu odun yarma işinin daha başarılı yapılmasını sağlayacak bir özellik aslında. Fakat e, o kadar da başarılı olmadığını gördüm odun yarma e, işinde. Bunun dışında e, talaş çubuğu çıkartmak, talaş yapmak konusunda hiç de fena değil aslında. Fakat belli bir açıyı yakalamanız gerekiyor. Yani o iki tarafta da eşit değil dedim ya keskin ağzı. O keskin ağzı iki tarafta da eşit olmadığı için belli bir açıyı yakalamanız gerekiyor. O açıyı yakaladıktan sonra oldukça ince, güzel, böyle kıvır kıvır talaşlar çıkartmanız mümkün olabiliyor. Her ne kadar yaptığım bütün talaş çubuğu öyle kıvır kıvır olmasa da, çünkü o açıyı her seferinde yakalamanız, bıçağa alışmanız lazım bunu yapabilmek için. Ee, bu noktada fena değil. Ee, fakat o yaptığınız talaş çubuğuyla ateş yakmanız mümkün olur mu? Onu bilemeyeceğim çünkü bıçağın sırtı kesinlikle doksan derece gibi görünse dahi doksan derece değil, kıyılar yumuşak. E, elimi sürttüğümde dahi bir keskinlik vermiyor. O keskinliğin olmaması nedeniyle de bu bıçağın sırtından ateş çubuğuyla kıvılcım atmak pek de mümkün olmuyor işin açıkçası.
E, ve onun dışında bakalım odun işleme konusunda, evet, e, balta gibi kullanma, yani bu odunu parçalama konusunda da fena olmadığını düşünüyordum testi yaparken. Fakat bu e, yorumları yapmadan önce şöyle bir bıçağı tekrar inceleyeyim e, diye oturduğumda bıçağın iki noktasında çentiklenme olduğunu, ufak çentikler oluştuğunu e, gördüm. En son yaptığım test e, odun parçalamaydı. Odun parçalamadan sonra şu uç kısımda, hemen şu noktada ve e, belin hemen altında şu noktada, bunu fotoğraflarda biraz daha net göstermeye çalışacağım size. E, iki e, farklı noktada ufak ufak çentikler olduğunu gördüm. Çok mu büyük? Hayır değil. Öyle bir kırılma, parça dökülme vesaire gibi bir şekilde değil ama e, yine de düşündürücü, şu açıdan düşündürücü. Çünkü e, ısıl işlemin tam anlamıyla düzgün olmadığı e, kanısına varıyorum bu noktada. Ağız sertliği anlamında bıçağın. E, bundan dolayı da hani bu bileme esnasında düzeltilebilir bir e, çentiklenme, çok ufak çünkü. Ama e, tekrar olmayacağı anlamına gelmiyor siz düzelttikten sonra. Tekrar olabileceği anlamına geliyor hatta bu testin sonucu. Bu e, tekrar olabileceği anlamına gelmesi de bıçağın çok uzun ömürlü olmayabileceği, özellikle böyle sert kullanımlarda çok uzun ömürlü olmayabileceği anlamına geliyor. E, gıda işleme konusunda da aslında çok fena değil bu. Çünkü bıçağın ilk geldiğindeki keskinliği e, oldukça iyiydi. E, bir kağıt testi de e, yaptım hatta burada ki odun parçaladıktan e, sonra, yani odun parçaladıktan derken yarma işleminden sonra bir e, kağıt kesme testi yaptım. E, o kağıt kesme testinde de aslında fena değildi. Ondan dolayı da gıda işleme konusunda da çok büyük e, sıkıntı yaşamadık. E, ağız yapısı da oldukça gıda işlemeye uygun e, bir geometri. E, fena değil. Yani yapmak isterseniz yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Bu bıçağın keskinliğinin ben e, çeliğe biraz dayalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biraz evvel de bahsettiğim işçiliği zaten çok iyi değil. Yani o bilemesi, ağız açımı vesaire çok iyi değil. Ama kırk bir on altı özellikle cerrahi olarak kullanılması için tasarlanmış olan bir çelik olduğundan hem paslanmazlık anlamında hem de keskinlik anlamında çok yüksek seviyelere varabilen bir e, çelik. Bundan dolayı da e, ağız keskinliğinin e, Yani ilk geldiğinde iyi olduğunu düşünüyorum ama bunu ne kadar koruyacak o işte gerçekten ciddi anlamda bir soru işareti. Ee, neden e, ciddi anlamda bir soru işareti? Çünkü bu çentiklerin oluşmasından dolayı e, ısıl işleminin çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Isıl işlemi çok başarılı olmayan bir bıçağın da ağız keskinliğini uzun süre koruması mümkün değil. Çelik ne olursa olsun. Ee, tabii ki bazı çeliklerde daha uzun süre koruyacaktır. Yine de normalde olması gerekenden daha çabuk körelecektir. Bundan dolayı e, özellikle bu bıçağın ısıl işleminin başarılı olmadığı kanısındayım ben. Uzun süredir video yapmamanın ve bu bıçakta söylenecek çok fazla şey olmasının da etkisiyle çok uzun konuştum sanırım. Ee, şimdi sıra sizde. Eğer buna benzer deneyimleriniz varsa, böyle bıçaklar satın aldıysanız ve ne yaşadığınızı, nereden satın aldığınızı, sorunun ne olduğunu siz de yorumlarla bizimle paylaşın. Böylece videoyu izleyen herkes de e, bu tarz konularda bilgi sahibi olabilir, bu tarz ürünleri satın almak konusunda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.